Herkese selam dostlar. Airdrop Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle coinlist ön satışlarının başarılı ve başarısız olmuş tüm projelerini inceleyeceğiz. Ufukta yeni bir proje var mı? Ön satışlarda şansımızı nasıl artırabiliriz gibi detayları da konuşacağız. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimler ikonunu açmayı unutmuyoruz. Hazırsak başlıyoruz. CoinList 2017'den bu yana kripto projelerinin ön satışlarına ev sahipliği yapan bir ICO platformudur. ICO nedir arkadaşlar? Merkezi borsaların ön satışları için kurmuş oldukları launchpad platformlarıdır. Biz bunlara ICO diyoruz. Burada da sitede de gördüğünüz gibi bazı kripto projelerinin tokenların piyasaya çıkmadan önceki satışlarının yer aldığı bir platform görüyoruz. Evet arkadaşlar, 2017'den bu zamana toplamda 57 proje çıkmış ve bu 57 projeden 46 proje başarılı olurken 11 projede başarısız olmuş. Tabi bu değerlendirme ATH yani maksimum fiyat seviyelerine göre yaptığım bir değerlendirmedir. 2017'den bir proje olan Filecoin'in performansına baktığımda CryptoRank sisteme geldim. Burada bakın 10 Ağustos 2017'de Filecoin çıkmış arkadaşlar. CoinList'in ilk projesi ATH yani maksimum seviyesi olarak fiyat 123 katına kadar çıkmış. Şu anda ise 3 katında, yani fiyatın 3 katında olduğunu görüyoruz. CoinList üzerinde çıkan ilk projenin durumu bu şekilde. İlk zamanlarda çok başarılı olurken sonrasında bir düşüş gelmiş ve şu anda 3 katında bir kazançta. Evet bakın 2018'de de projeler çıkmış. 2019'da Kadena, Algorand, Ocean gibi projeler burada listeleme yapmış ve 2020 yılına geldiğimizde ise şu anda top 5'te olan bir devi görüyoruz. Solana karşımıza çıkıyor. Solana arkadaşlar bu CoinList'in çıkardığı ön satışların içerisindeki en yüksek X yapan projelerden biri arkadaşlar. 2020'de çıkıyor. Bakın 4 yıldaki performansına gerçekten şaşıracaksınız. Hani birçok insan eleştiriyor 1000x olur mu kriptoda? Evet, 1000x ve daha fazlası olabileceğine bu proje gerçekten inandırıyor sizi. Hemen bakalım Solana'nın performansına bakacağım. 2020 demiştim. 2020'de bakın Solana'yı görebiliyorum. Ne yapmış arkadaşlar? Maksimum seviye olarak 1197 katı yapmış ve şu andaki performansı ise 992 katı. Gayet güzel bir oran. 2020'de bunu alan, bu projeyi alabilen biri 25 centten çıkmıştı diye hatırlıyorum. 25 centten alan biri toplamda 992 katı yapmış durumda anlık fiyat olarak baktığımızda. Buradan devam edelim. Diğer projeler de var arkadaşlar güzel X'ler yapan. Birkaç tane daha örneği inceleyecek olursam Flow, Near, Oasis. Hemen bakalım hangi yıldaydık? 2020 yılında hemen bakıyorum. 2020 Hello ilk çıktığında 9 katı gibi performans sergilemiş. Near'a bakıyoruz. Near 70 katı yapmış ve şu anda da gayet performansı iyi. 20x'te. 14 katına kadar çıkmış maksimumda. Şu anda 2 katında, 2020'de çıkmıştı. 2021'e geçiyorum. Bir de arkadaşlar tüm projeler şu anda X, X, X yapacak diye bir şey yok. İşte da söylediğim gibi bazı projeler başarısız olmuş. Toplamda 11 tane proje var. 2021 yılına gelecek olursam 2021 yılında hemen hızlıca X yaptıklarına bakalım arkadaşlar. Burada Mina var, Casper var, 341 X yapmış. Maksimumda şu anda 1.12 katında, 26 katı yapmış Mina şu anda 2.60'ında. Covalent'i görüyoruz. Şu anda bakın ana fiyatında. Yine 2021 yılında oldukça bayağı bir fazla proje çıkmış. Şahsi olarak ben de 2021 yılında birçok projenin ön satışında yer almıştım arkadaşlar. Başarılı olanlar oldu, başarısız olanlar oldu. Dediğim gibi ama ortalama baktığımda başarılı bir yıl geçirdiğimi söyleyebilirim 2021 yılı için. Hemen geçelim. 2022 yılına geçmek istiyorum arkadaşlar. Bir tane size başarısız örneklerden de verelim. 2022 yılında bakın toplamda 6 proje çıkmış. Hemen şu Tribal ve Honda'ya bir bakalım arkadaşlar. Özellikle Tribal'e. Ben Tribal diyorum çünkü Tribal CoinList'in en başarısız projelerinden olabilir. Bakın yakın zamanda satışı olan, yine Tribal'e yakın bir zamanda satışı olan Ondo Finance'ın performansı maksimum artı 38 katı yapmış. Şu anki performansı ise 28 katı. Oldukça iyi bir performanstı şu anda. Evet, 2023'te de az da olsa çeşitli projeler listelenmiş. 2024 yılına geldiğimizde oldukça fazla projelerin satışa sunulduğunu görüyoruz. Bakın 2024'ün ilk projesiyle başlıyorum. Maksimumda 2x yapmış. Şu anki durumları pek iç açıcı değil. Stock'un da 2x'te kalmış. Bondex henüz listelenmedi. Listeleme bekleniyor. Teleport DAO da yerinde saymış. Mocha gayet güzel performans göstermiş. 25 Nisan 2024'te çıkmış arkadaşlar ve şu anki durumu 7 katı performansa sahip. Peak'te 8 katı performansına sahip. 9 Mayıs 2024'te çıkmış. Diğer coinlerin durumu pek iç açıcı değil. Nillion beklemede. Zero G Labs de beklemede arkadaşlar. Son projede bekleniyor. Evet, CoinList'in genel performansına baktığımızda ortalamada 19 katı yapmış tüm projelerine baktığımızda. En çok X yapan projesi Solana. Hemen ardından Ondo Finance şu anki durumlarına göre Near, Immutable X, Peak ve daha birçoğunu görebiliyoruz. Son bir aylık kazançta arkadaşlar Human Protocol %406 bir yükseliş göstermiş. Bakın BitsCrunch olsun, Algorand olsun, Vega olsun güzel yükselişler göstermişler. Evet, şimdi arkadaşlar 2025'te CoinList projeleri tekrar gelecektir. Tekrar geldiğinde ne yapacağız? Nasıl kazanma şansımızı arttıracağız? Bunu biz karma puanıyla yapacağız arkadaşlar. Karma puanı nedir? Yani CoinList borsasını aktif olarak kullandıkça kazandığınız puandır. Nasıl? Mesela kayıt oldunuz, KYC yaptınız, al-sat yaptınız, stake belli coinleri stake yaptınız gibi bazı şartları yerine getirdikten sonra size bir karma puanı veriyor ve onları talep ediyorsunuz aslında. Bunları talep ettikten sonra sizin bir karma puanınız oluşuyor ve bu karma puanına göre projenin size alım hakkı çıkmasında ön planda olmanızı sağlıyor. Bu yüzden benim tavsiyem şimdiden gelip bu borsada yer alıp işlem yapıp karma puanımızı arttırmak. Neden? Yarın bir gün güzel satışlar gelir. 2005 yılında harika satışlar gelir. 10x yapar, 50x yapar, 100x yapar. Bu fırsatları kaçırmamak için karma puanımı yükseltirsem daha hızlı bir şekilde ön satış alım hakkına bu şekilde bir hamle yapmış olurum. Evet arkadaşlar, CoinList şöyle bir şey yaptı. Çok fazla kullanıcıyı banladı. Banlamasının nedenleri arasında birçok neden var. Bunu biz web sitemizde blog yazısı olarak yayınlamışız. Buradan da Umut arkadaşımıza bu güzel yazıyı bizimle paylaştığı için Teşekkür ediyor. Ellerine sağlık diyoruz. Evet, hesabım neden yasaklandı? İşte kimlik doğrulaması yanlış olabilir. Çoklu hesap kullanmış olabilirsiniz. Güvenlik ihlalleri gibi birçok farklı farklı nedenlerden dolayı banlandınız. Bu kapatılan hesabınız geri alınabilir mi? Evet, geri almak mümkün. Bir tek ticket oluşturuyorsunuz. Onlar size geri dönüyor. Belli bir süreçlerden geçtikten sonra hesabınızı almanız mümkün. Bunu ben aşağıya bırakırım. CoinList hakkında bilmeniz gereken her şeye buradan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, CoinList'in ön satışlarının başarılı ve başarısız olanlarını inceledik. Nasıl katılabiliriz? 2025'teki bizi bekleyen projeleri, henüz daha görmediğimiz, yayınlanmayan projelere şimdiden nasıl karma kasarak, karma puanımızı arttırarak şansımızı arttırabiliriz gibi birçok durumdan bahsettik. Umarım 2025 yılında arkadaşlar geçmişte olduğu gibi birçok proje yüzlerce X yapar. Sizler de bu X'lerden faydalanırsınız diyorum. Piyasanın biraz daha coşkulu olduğu durumlarda güzel projelerle, güncel projelerle tekrar aktif olacağını düşünüyorum CoinList'in. Hepinize buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Güle güle.